dört yirmiden beridir Rize olarak kalbimiz güneyimizde atıyor. on bir ilde atıyor. Afet bölgesinde atıyor, deprem bölgesinde atıyor. O saatten beridir onlar ne kadar orada enkaz altında mücadele ediyorsa biz de burada hiçbir şey yapamıyorum diyenin dua ettiği bir mücadeleyi veriyoruz. Ama herkes elinden geleni yapıyor. Oradaki vatandaşlarımız ne kadar fiziken üşüyorsa biz buradan ruhen üşüyerek onların dertlerini paylaşmaya gayret ediyoruz. Her zaman olduğu gibi Rize kadirşinaslıkta, yardımseverlikte, paylaşımda, birlik beraberlik sergilemede önderliğini, liderliğini, yapabileceğinin en iyisini yapmaya gayret ediyor. Böyle bir giriş yapmak e, herhalde en uygunu olurdu. Kıymetli e, misafirler, değerli basın mensupları, ülkemiz, devletimiz, milletimiz bilebildiğimiz geçmişindeki en büyük afetlerden birini yaşadı. Yani biz e, Türk devletleri olarak tüm geçmişimizi düşünür isek, İslamiyet'le şereflendiğimiz dönemden bu zamana geçmişimizi düşünür isek, Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana geçmişimizi düşünür isek, öğrendiğimiz, bildiğimiz, hepinizin zaman zaman anılarını dinlediği afetlerden en büyüklerinden birini yaşadık. Çok geniş bir coğrafyamız etkilendi. on bir il, on üç on dört milyon civarında insan. Ee, ve ne yaparsanız yapın, ne kadar güçlü olursanız olun, e, imkanlarınız, kabiliyetleriniz ne kadar yüksek olursa olsun altından kalkılması gerçekten çok zor bir dönem yaşıyoruz. Ve ben birkaç kez ifade ettim değişik ortamlarda. Böyle bir zorluğun altından da kalkabilecek feraset, kalkabilecek dirayet, kalkabilecek enerji, iman ve güç elhamdülillah bizim toplumumuzda var. Her topluma nasip olmayacak bu özellikleri bünyemizde barındırıyoruz ve iki gündür onu kullanıyoruz. Siz genel afetle ilgili bilgileri hem afet bölgesinden hem Sayın Bakanlarımızdan hem e, zaman zaman Sayın Cumhurbaşkanımız ve Cumhurbaşkanlığı kaynaklarından takip ediyorsanız, müsaade ederseniz zamanı efektif kullanmak adına e, ben Rize ile ilgili süreci Ee, ve neler yaptığımızı, neler yapacağımızı, nasıl bir organizasyon içerisinde olduğumuzu ifade etmeye e, gayret edeyim. Deprem anından hemen sonra öncelikle tüm sorumlu olanlar başta olmak üzere hepimiz o saatten bu saate yoğun bir çaba ve gayret içerisindeyiz. Allah bu noktada herkesten ve hepinizden razı olsun. Benim şu iş yapılacak deyip de ben yapamam diyen veyahut da şuraya gidilecek deyip de ben gidemem diyen, şu lazım deyip de ben gönderemem diyen hiçbir hemşerim, hiçbir kurumum, hiçbir belediyem, hiçbir sivil toplum örgütüm olmadı. Her zaman gibi tam bir birlik, beraberlik içerisinde, tam bir koordinasyon içerisinde herkes sürece dahil oldu. Bunu memnuniyetle ifade etmek isterim. Ve büyük bir e, çalışma gayreti içerisinde e, süreci başlattık. Çok büyük bir organizasyon. Bir taraftan hem bakanlıklarla temas halinde olmak, bir taraftan hem afet bölgesiyle sürekli temas halinde olup en doğru hareketleri yapmak, bir taraftan da burada en iyi organizasyonları yapabilmek gerekiyor. Herkes çok heyecanlı, çok gayretli, herkes bir şeyler yapmanın peşinde ama bunu da takdir edersiniz belli bir disiplinin içerisinde yapmak gerekiyor. <clears throat> Biz de bunu yapmaya gayret ettik. Ee, kıymetli arkadaşlarım, <clears throat> ee, öncelikle şunu tekrar ifade edeyim. İki gündür devam eden çabamızda, gayretimizde resmi özel bütün kamu ve sivil sektör var. Tüm kamu kurumları var, sivil toplum örgütlerimiz var, gönüllülerimiz var, ilçelerimiz bazlı tüm kaymakamlıklarımız, tüm tekrar ediyorum belediye başkanlarımız, ilçeler, beldeler hepsi çok aktif çalışıyor. Tüm muhtarlarımız her biri büyük bir gayret içerisinde kendi aralarında para toplama gayretlerinden düşün de e, baş, e, ele alın da mesaj sistemleriyle tüm yardımları organize etmeye kadar her alanda gayret ediyor. Zaten muhtar temsilcilerimiz, dernek başkanlarımız da burada. İl Genel Meclis üyelerimiz aynı şekilde alanda çok ciddi gayret sarf ediyor. Kadın, erkek, yaşlı, genç, çocuk herkes maddi ve manevi her boyutuyla gayret ediyor. Sabah ben yardım toplama merkezlerimizdeydim. Orada mesela üç tane delikanlı yanıma geldi. Elini açtı, biri gösterdi. Sayın Valim dedi, ben işte biz burada dedi atmacalarınız olarak gayret ediyoruz. Lise öğrencileriyiz. E, ellerim dedi bu halde, baktım su toplamıştı ve yarılmıştı koli yapmaktan. E, ama hiç yorulmadım, hiç de uykum gelmedi dedi. Yine dün ulusala yansıdı, sizler de gördünüz. Hepimizin gözlerini e, yaşarttı. E, yaşlı demeyeyim ama çok tecrübeli bir annemiz, teyzemiz sırtında yardım kolileri taşıyor idi. Yine biliyorsunuz bazı kendi halinde geçinen bizim kargo veyahut da kurye hizmeti veren kardeşlerimiz, işte Yasemin abi oğlu onlardan birisi, kendi içlerinde sistemler oluşturdular. Yardım göndermek isteyen insanlar bize ulaşın, biz kuryeler olarak gelip evinizden alacağız dediler. Yani bunun gibi kim ne yapabilirin cevabını veren bir süreç işledik. Ve biz bunları vali yardımcılarımızın başkanlığında değişik gruplar oluşturduk. Her biriniz o grupların bazılarında varsınız. Mesela belediyelerimiz bir grup vali yardımcılarımızın koordinasyonunda, sivil toplum örgütlerimiz değişik gruplarda vali yardımcılarımızın koordinasyonunda, kaymakam arkadaşlarımızın koordinasyonlarında, muhtarlarımız öyle, yardım gruplarımız öyle, çalışmalarımız devam ediyor. Müsaade ederseniz bazı rakamları sizle paylaşayım. Şu ana kadar ee, şu daha rahat olacak. Afet bölgesine ilimizden sevgili arkadaşlar, tabii herkes gitmek istiyor. Bugün iki gündür bizim belki yaşadığımız en büyük sorunlardan birisi, ben de oraya göreve gitmek istiyorum anlamında yağan telefonlar. Özellikle okulların tatil olmasıyla beraber Allah hepsinden razı olsun, öğretmenlerimizde de yoğunlaşan bir süreç. Ama şunu hemen ifade edeyim. Şimdi hem bakanlıklarımızın hem afet bölgesinin istediği doğru olan da şu. Uzun bir yol, kış şartları, yolda problemler var. Orada e, şu anda lazım olan profesyonel arama kurtarma ekipleri, yetişmiş gönüllüler. Önce onların nakliyesini yapma sorumluluğumuz vardı. Onları tamamlıyoruz. Onlara hemen hemen gönderdik. Rakamlarını vereceğiz. Şöyle düşünün. Her giden arkadaşımız, her bir kişi yanında kaskından cihazına kadar aletiyle üç günlük kendisine yetişe, yetecek İ A Ş'siyle gidiyor. Yani kimse buradan ben yardıma gidiyorum diye bir arabaya binip gitmiyor. Bu konsept içerisinde düşünerekten şu ana kadar e, kurum bazlı yetişmiş olarak ve akredite ettiğimiz gönüllüler olarak, yani bunların hepsini profesyoneller olarak nitelendirebiliriz. yedi yüz otuz personelimizi Rize'den afet bölgesine gönderdik. Bu yedi yüz otuz personelimizle beraber kıymetli arkadaşlar, bunların hepsi çok değerli e, araç, ekipman olan, birçoğunu burada oturan belediye başkanlarımızın, burada temsilcisi olan kamu kurumlarımızın temin ettiği altmış tane ekskavatör ve yükleyicimiz, yüz bir adet kamyonumuz, iki yüz bir adet muhtelif tipte araç ve ekipmanımız, altı ambulansımız ve beş itfaiyemiz afet bölgelerine gönderildi. Birçoğu görev aldı, görevlerine başladı. Size nerelere gittiklerini de ifade söyleyeyim il olarak. Ve hatta ben Twitter'dan bir, bir tane mesajı da paylaşmıştım. Ee, Nurdağı'ndaki ekibimiz bir enkazdan beş, rektörcüm hoş geldin. beş e, enkazzedeyi, afetzedeyi sağ olarak bir tane vatandaşımızı da cenazesi olarak çıkardı. Yani beş kişiyi de canlı çıkardı ekiplerimiz orada. Giden ekiplerimiz Kahramanmaraş'ta yoğun olarak ve Adıyaman, Gaziantep, Malatya, Adıyaman, Hatay illerinde şu anda görev yürütüyorlar. Her birlerinin, her birisinin kurumları, isimleri, görev yaptıkları yerler bizde kayıtlı. Hatta AFAD Müdürümüz de Osmaniye'de görevliydi. Ama üç saat önce kendi ekibinin yanına yeniden e, Nurdağ'ına görevlendirildi. Önünden Osmaniye'ye vardığında e, Osmaniye'de de o ekibimiz olmuş olacak. Kıymetli arkadaşlar, bu bahsettiğim sayılar içerisinde AFAD'dan hızlıca söyleyeyim. Mesela İl Sağlık Müdürlüğü'nden UMKE ve doktorlarımız ve sağlık görevlilerimiz olarak otuz iki kişi var. AFAD'dan seksen altı kişi var. Bunların her biri yanlarında bahsettiğim araçlarıyla var. İl Jandarma Komutanlığı elli iki personelle, bunların hepsi arama kurtarma yapan, yani yanlarında arama kurtarma köpekleri de dahil olmak üzere gönderdiğimiz arkadaşlarımız. Rize Belediye'mizden otuz beş kişi, mesela Çayeli Bakır'dan on bir kişi gibi her bir belediyemizden, her birinin ismi burada yazıyor, liste oldukça uzun. Karayolları D S İ gibi bölge kuruluşlarından, burada özel firmalardan, kaymakamlıklardan arkadaşlarımız var. Bu dediğimiz yerlere gittiler. Her birleri, her birinin, her bir birimin kendilerinden sorumlu ekip başları var ve şöyle bir yöntemle gittiler. Tabii takdir edersiniz, hem ulaşım yollarında ciddi sıkıntılar var, hem de kış şartlarını yaşıyoruz. Dolayısıyla biz arkadaşlarımızı onların güvenliğinden de biz sorumluyuz. Konvoylar halinde gönderdik. Ne yaptık? Şu ana kadar üç tane konvoyumuz yola çıktı. Ben yine bazılarının görüntülerini sosyal medyalarımızda ben ve arkadaşlarım paylaştı. Bu konvoylarımız gayet uzun konvoylar olarak ve önlerinde güvenlik araçlarıyla ihtiyaç varsa işte Ercan Bey burada, karayolları ekiplerimiz önden yol açarak, bakın bir taraftan karda yol, buz, onlar temizleniyor, arkasından ekiplerimiz gidiyor.
Bu yöntemler de kullanılarak e, ulaştı ve şu anda da dördüncü konvoyumuz hazırlanıyor, yola çıkacak. Bunlar sadece arama kurtarma anlamında görevli afet işlerinde çalışacak personel anlamındaki sayılar. Bir de yardımlarımız var kıymetli arkadaşlarımız. O da bir taraftan ve büyük bir hararetle devam ediyor. Orada işte gönüllülerimizi çokça kullanıyoruz. Örneğin dün biz yardım merkezlerimizi oluşturduk. Dünden itibaren yoğun şekilde siz de takip ediyorsunuz. Yardımlar toplanıyor. Tüm gönüllülerimiz orada e, gayret ediyor. Ama daha bu oluşmadan hali hazırda en hızlısını nasıl yaparız dediğimizde dün örneğin biz on beş tır gönderdik. Bunun içerisinde battaniyeden yatağa kadar tüm ürünlerimizin olduğu afet koordinasyonunda hemen ilk etapta daha dün akşam olmadan yola çıktı bu on beş tırımız oraya ulaştı. Örneğin Askon e, güzel bir faaliyetle hemen üç tır oluşturdu. Onlar da içinde muhtelif, orada en çok ihtiyaç olan malzemeler olmak üzere yardımları gönderdi. İyidere Lojistik Limanımızda bir birim oluşturduk. Orada on iki kamyon ve on iki kamyon yakacak, affedersiniz on iki kamyon ve iki tırdan oluşan e, yakacak kamyonumuz ve dört kamyon su e, hemen ilk etapta gitti. Bugün toplanan yardımlardan biliyorsunuz yoğun bir çaba var. üç büyük koli, e, affedersiniz üç büyük tırı gönderdik. Bunların içinde işte dört bin koli, bunlar e, giysi, mont, hijyen malzemesi, çocuk bezi gibi. Orada da ayrı bir çalışma var. Arzu eden, görmemiş olanlar gidip görebilir. Yine gönüllülerimizin yaptığı her bir yardım geldiğinde yardımın kabul edildiği bir yer var. Orada arkadaşlarımız alıyor. Hemen ilk kontrolleri yapacak olanlar ilk kontrolleri yapıyor. Yardımların koli durumuna, geliş durumuna, içeriğine bakıyor. Sonra arkadaki ekibe gönderiyor. O ekip ayrım işlemlerini yapıyor. Giyim, gıda şeklinde ayırıyor ee, ve e, ender de olsa kullanılamayacak durumda olan malzemeler de ayrıldıktan sonra koli ekibine gönderiyor. Tüm kolilerimiz yapıldıktan sonra arkadaşlar afet yerleri, ben daha önce çok afette çalıştım, çok da afet yaşadım. E, her şeyin e, sorunsuz hazır olması gereken yerlerdir. Yani orada vatandaşımız koliyi aldığında üzerinde ne olduğunu, içinde ne olduğunu, kime yarayacağını kolilerimizde görecek hale getiriliyor kolilerimiz ve sonra da araçlara yükleniyor ve gidiyor. Bunun yanı sıra beş yüz battaniye, yine üç yüz gıda kolisi, üç yüz giysi kolisi, elli adet ayakkabı kolisi, elli adet ısıtıcı, yine on beş, affedersiniz <clears throat> beş kamyon ve üç tır beş kamyon kereste ve on kamyon suyu gönderdik. Toplam e, bunlardan başka işte e, ürünlerimizle de üç tane tırı uğurladık. Ve bu çalışmalar devam ediyor. Bir taraftan o sayılarını verdiğim e, arama kurtarma ekipleri, profesyoneller gidiyor. Bir taraftan da yardımlarımız büyük bir hızla devam ediyor toplanmaya. E, yardım merkezlerinde de şunu ifade etmeye çalıştım. Bu bir iki günlük bir süreç değil, devam edecek. Bu süreç devam edecek. Dolayısıyla heyecanımızı kaybetmememiz lazım. Çok büyük bir telaşla da e, bazı malzemeleri, araçları efektif kullanmaktan alıkoymamamız lazım. Yani en az bir hafta on gün e, daha, o da en az olmak üzere biz bu e, yardım merkezlerimizin e, faaliyetlerini devam ettireceğimizi öngörüyoruz. Belki bu süre, süre uzayacaktır. Hatta bugün gezdiğim e, merkezlerde şu ifade edildi. Orada ilanların üzerinde yedi Şubat diye e, yazılmış. E, sanki sadece yedi Şubat'ta toplanacakmış gibi algılayanlar olduğunu ifade ettiler. Öyle değil. yedi Şubat itibariyle başlıyoruz anlamında o ilanlar. E, zaten galiba belediyemiz o panoları yaptırmıştı. O yedi Şubat bölümlerini gerekiyorsa da bantlayacağız. Dolayısıyla yardımlarımız devam edecek. Birkaç hususu özellikle hatırlatmak istiyorum müsaadelerinizle. Şimdi ilçelerde kaymakamlarımız ve belediye başkanlarımız diğer bileşenlerle koordine ederek yardım toplama merkezlerini oluşturdu. İlimizde de üç tane yardım toplama merkezimiz var biliyorsunuz. Bir işte belediyemizin sahilde çadır kurarak oluşturduğu merkez. İkincisi <clears throat> İ M K B e, lisemizde Sağlık Müdürlüğü'nün arkasında e, oluşturduğumuz ve yoğun olarak öğretmenlerimizin çalıştığı merkez. Bir de en büyük merkezimiz olarak Gençlik Merkezimizde, İl Spor Müdürlüğümüzün, Gençlik Spor Müdürlüğümüzün bulunduğu Gençlik Merkezimizdeki e, merkez. Buralarda yardımları topluyoruz ama dediğimiz gibi yardım veremeyenlerin evinde almak gibi bir aktivitemiz var. Hatta şu anda da okullarımız kapalı olduğu için okullarımızda e, onu henüz başlamadık değil mi Gülhane? İlan etmedik.
Sayın Valim, okullarımıza getirebiliriz. Okullarımız açık.
Evet, okullarımız açık olduğu için tüm herkes yardımlarını okullara getirip oradan yardım merkezlerine okullarımız aracılığıyla ulaşacak bir sistemi de kurguladık diyebiliriz. Yani herkes kendisine en yakın okula yardımları bırakabilecek. Bunun üzerinde çalışıyorduk, ilan etmedik ama böyle yapacağız inşallah. Biz bir taraftan bakanlarımızla, buraya da biraz o yüzden beş on dakika gecikmemin nedeni oydu, bir bakanımızla görüşüyordum. Bir taraftan da AFAD bölgesiyle görüşmeleri devam ettiriyoruz. Onlar bize en acil şeyleri, ihtiyaçları bildiriyor. Bana çokça sorulan sorulardan bazılarına Cevap vermek isterim. Şimdi bazen e, şu soruluyor, araçlar nereye gidiyor? İşte ekiplerimizin görev yerlerini söyledim. Arkadaşlar öyle bir an yaşıyoruz ki mesela biz bazen buradan bir kamyonumuzu Gaziantep'e diye yola çıkarıyoruz. Örneğin su kamyonu, örneğin battaniye kamyonu. Ama düşünün bütün Türkiye şu anda o bölgeye yağıyor. Elhamdülillah. Elhamdülillah böyle bir milletimiz var. Bizim yolda gittiğimiz on saat içerisinde oraya o kadar çok battaniye gidebiliyor ki bize merkezden Gaziantep dediğimiz aracınızı Adıyaman'a yönlendirin diye bir yönlendirme gelebiliyor. Yani bu interaktif bir süreç. Mesela biz bugün ağırlıklı olarak yardımlarımızı Hatay'a planladık. Hatay'a gidecek yardımlarımız, kıymetli hemşehrilerim, bu olabiliyor. İkinci olarak şunu ifade etmek isterim. <clears throat> Yani her birinin yol güzergahı, buradan çıkarken bir güzergahımız var. Örneğin dediğim gibi biraz önce elli yedi kişilik müftülük ekibimizi başta din hizmetleri olmak üzere, e, onun dışında da yardım olur, e, ihtiyaç olursa diğer hizmetleri yapacak şekilde yola çıktılar. Osmaniye diye uğurladık. E, ama ihtiyaç olursa başka yere hemen kaydıracağız. Diğer taraftan çok fazla gönüllü arıyor. Allah hepsinden razı olsun. Oraya gitmek istiyorlar. Ama tekrar ediyorum, şu anda bizim önceliğimiz e, profesyonel, bu işin eğitimini almış insanları oraya ulaştırmak. Yoksa buradan e, kendi rızasıyla gitmiş bir kişinin eğer yeni yanında yeterince donanımı yoksa kendisi de orada afetle mücadele eden diğer insanlar için ekstra bir yük haline gelebiliyor. Onun da suya ihtiyacı var, onun da gıdaya ihtiyacı var, onun da dinlenmeye ihtiyacı var. Biz buradan gönderdiğimiz tüm arkadaşlarımızı bu lojistiğiyle beraber gönderiyoruz. Dolayısıyla gönüllülerimiz, biz onların her birini bir mekanizma oluşturduk, kaydediyoruz. Merkezde nüfus müdürümüz Enes Bey koordinasyonunda bir ekibimiz var. Oraya gitmek isteyen diyen e, hemşerilerimizin bilgilerini alıyor. Yaşı, cinsiyeti, ne yapabilir? Aşçılık yapabilirim, şoförlük yapabilirim, inşaat işlerinde ustayım. Bu tip bilgileri toparlıyor. Hafızamızı oluşturuyoruz. İlçelerde de kaymakamlar ve belediye başkanlarımız onu koordine etti. Öyle hafızalar oluşturuluyor. İhtiyaç olduğu anda onlara da gelin diyeceğiz. Ama şu anda gücümüz zaten profesyonelleri ulaştırma noktasında. Onu da ifade etmiş olayım. Dediğim gibi hem arama kurtarma ekiplerimizin e, yedekte bekleyenler dahil ihtiyaç oldukça büyük oranda tamamladık ama sevkiyatını devam ettiriyoruz. Rakamları sizle paylaştım.